Oy.
Ee, daha da nasılsınız görüşmeyeli Azat ha?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız Kalender Ağa?
İyiyim ben de çok iyiyim. Çok şükür, çok şükür. Ee, sağlığınıza duacıyım. Ya çok mesudum bugünlerde biliyor musun? Yani konu konuyu açıyor bak. Gelecek hafta Adana'da Portakal Çiçeği Festivali var. Onu da bilin mi?
Evet.
Biz ona işte ailecek hep beraber gidiyoruz siz.
Biz de katılacağız. Ailece biz de katılacağız.
Maşallah maşallah. Orada karşılaşırız belki.
İnşallah, inşallah, karşılaşırız, evet.
İnşallah. İnşallah, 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 inşallah. Ee siz nasılsınız Sıdıka Hanım? Görüşmeyeli.
Çok şükür iyiyiz. Yuvarlanıp gidiyoruz işte. Siz de iyisinizdir inşallah.
Biz de iyi, iyi inşallah. Biz de yuvarlanıp gidiyoruz işte. Ee, Möhteber Hanım, Möhteber Hanım siz nasılsınız görüşmeyeli?
E vallahi sağlığınıza duacıyım Kalender Bey. E ben sizi bayağı iyi gördüm maşallah maşallah. Tövbe tövbe.
İyi maşallah sayenizde. Sen nasılsın benim Dilan kızım? Görüşmeyeli de.
İyiyimdir. Herkes herkesin iyi olduğunu öğrendiyse saadete gelebilir miyik acaba?
Kardeşim acele neyin etmesene. Dur hele bir kahvelerimizi içek de sonra.
He, bakalım damat bey bu testi geçebilecek mi?
T T T T. Ben ne testlere geçmişim, bunu mu geçemeyeceğim amcacığım?
Ya ana, isterseniz ben sizin tarafa geçeyim. Sonuçta joker elemanım. İki tarafta da oynayabilirim.
Otur oğlum oturduğun yerde. Sen Şirin'in en büyük ağabeyin.
Yok hani ben o takıma geçeyim dedim. Onlar azınlık ya. <laughs>
Ne olacağı belli olmadığından kalabalık gelmeyek dedik. Gene kapıdan kovulursak mahcup olmayak diye.
Olur mu öyle şey canım, olur mu?
Adam haklı beyler, dağılalım bence.
Kız sen sussana yarım akıllı.
Allah Allah! Ya mazi mazide kaldı. Unutalım o günleri.
Ha.
Kahvelerimiz bir an önce gelseydi de kazasız belasız atlatsaydık şu faslı.
Evet.
İsterseniz kayfalar gelene kadar bir tur daha dönek.
Ee Baran'a daha da nasılsın inşallah.
Allah'ıma Kur'an'ıma şimdi bayılacağım ha. Enişte nerede kaldı bu kahveler?
Geliyor, geliyor.
Portakal çiçeği.
Evet.
Portakal çiçeği festivalinden bahsediyordunuz.
Kız ne yapayım? Titretme bütün kayfeleri dökeceği şimdi ya.
Ya ben çok emin olamadım. Ya ben bunu sanırım götüremeyeceğim. Acaba sen mi götürsen ya da sen?
Ben, yani ben götürürüm götürmesine de kızım şimdi benim başım bağlı ya. Hayır şimdi beni beğenirler, istemeye gelirler. Ayıp olur bu saatten sonra yakışık almaz. He vallahi hadi. Allah muhafaza şimdi güzelliğiyle iki aşireti birbirine düşürürsün ne yaparsın?
Aa, aa bunlardan hangisi Baran'ın kahvesiydi? Hii, tuzlu olan hangisiydi? Vallahi unuttum ben.
Baran'ınkine tükürüp işaret koyayım.
Ya hayır.
Ya Nazgül bak bu işte. Kulübü diğer tarafa donuk olan.
Ha.
Ne?
Ay inşallah karıştırmam ya.
Kız Şirin, maazallah bak karıştırıp da yanlışlıkla bu kahveyi Kalentur babama verirsen eğer... ...sen bu sözü rüyanda bile göremezsin. He.
Gerçekten mi?
Sinir bak. He, sen onun minnoş görüntüsüne aldanma gerçekten.
Allah.
Kızı daha beter stres sokmasın Afet. Şirin bak bu akşamı kimse bozamayacak. Tamam mı? Hadi.
İnşallah. Bana şans dileyin ha.
Şans. Sağ ayakla, sağ ayakla.
Sağ mı?
Zaten sağ attın ya şaşkın.
Ya yenge!
Yürü yürü.
Bismillah.
Kırıtmadan yürü kızım. Kız kırıtmadan yürü dedim ya ben sana.
Aha, geldi gönlümün efendisi.
Önce misafirlere kızım.
Ha, doğru. Hayır! Ne oldu kız? Şunu al öteki anne.
Ben hangisini alayım efendim? Hangisini münasip görürsünüz?
Şunu.
Dilo yardım et Dilo.
Ah, abi bu.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Sonunda yaptın tuzlu kahveyi. <laughs> Abimin tansiyonları çıkmasaydı.
Ya Baran ne sınavları geçti. Bunu mu geçemeyecek?
Benim güzel oğlum. Ellerine sağlık anne.
Afiyet olsun anneciğim.
Yandım oğlum.
Ne oldu benim oğlum, ne oldu? Beğenmedin mi kahveyi?
Harika olmuş. Hayatımda içtiğim en güzel kahve de diyebilirim.
E bitir o zaman.
Geçtim mi?
Ee, bu imtihanı da geçtin bakalım maşallah.
Geçtim değil mi?
Geçtin dayıcığım, geçtin. Zaten sendeki bu azim olduktan sonra sana test, imtihan hiçbir şey olmaz. Bravo be.
O vakit gelelim sebebi ziyaretimize değil mi Azat amca?
Tabii tabii tabii. Gelelim gelelim. Kalender ağa, belli ki gençler görüşüp birbirlerini beğenmişler. Biz de Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Şirin'i oğlumuz Baran'a istiyoruz.
Evet. Evet anladım. Öyle mi? E tabi burada bize laf düşmez. Bizim bir büyüğümüz var. Kendisine bir sormamız lazım gerek. Ne dersin benim babam? Münasip midir?
Benim için münasiptir, hayırlı uğurlu olsun.
Allah! Ne oluyor oğlum? Ya bir dur. Bir daha kızımıza danış ya. Bir sora bakalım onun gönlü var mıdır yok mudur canım? Ne diyorsun benim kızım? Sence de münasip midir?
Sen nasıl münasip görürsen babacığım.
Kızım, son kararın mı?
Dedim ya nasıl uygun görürsen.
Ne diyek o zaman? Adana güzel yermiş. Verdim gitti.
Verdim gitti! Yürü be! Yürü be! Allah'ına kurban baba!
Gel lan babamın elini öp. Koş, koş. Aferin sana, aferin. Aferin. Helal olsun sana lan, helal olsun. De haydi. De haydi.
Anlaşayım.
Gel bakalım.
Manyak.
Dilo, yüzükleri ver.
Yüzük mü?
He.
Bende değil ki.
Nasıl bende değil? Kız kimde? Abla, sende yüzükler.
Eh. Yok bende de de.
Ya Rabbi, nerede yüzükler?
Merak etme Baran. Yüzükleriniz burada.
Melek ya.
Benim babam, münasip görürsen bu defa da gençlerin sözlerini keser misin?
Başım gözüm üstüne. Bismillah.
De haydi. De haydi bakalım, de haydi.
Geçin siz şöyle geçin Hazar abi. Pardon.
Efendim.
Buyurun, buyurun Baran, buyurun.
Buyurun. Bu yüzükler ömür boyu huzurunuzun, mutluluğunuzun nişanesi olsun inşallah.
Amin.
Allah utandırmasın evlatlarım.
Ver bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ya kesmiyor. Allah Allah. Makas körleşmiş kesmiyor.
Bak, bak, bak.
Allah'ıma Kur'an'ıma kanını akıtırım o makasını ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
E madem yüzükleri taktık, de haydi eğlenceye o zaman.
E de haydi.
Quick cut. He?
One, two, three, four. T, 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 T. Ne haber oğlum Gülistan? Bak, bak, bak. Çok saçmalamadan öyle, çok saçmalamadan öyle ha. Ay doğar ayazlanır, ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır, gün doğar beyazlanır. Gelin olacak kızlar, gelin olacak kızlar, hem gider hem nazlanır, hem gider hem nazlanır. Haydi çifte telliye, Ayşe Möhteber Asiye, çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse elliye. Ayşe Fatma, elliye, çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse elliye. Ya Şirin, Baran, hadi ya gelin damat. Ran Baran, ran Baran, ran. Ay doğar batar şimdi, ay doğar batar şimdi, yüklenir kata şimdi, yüklenir kata
Ya Möhteber hiç canım istemiyor biliyor musun?
Yo da haydi.
Ya çekil.
Allah Allah.
Ağam benimle oynayacak. Gel ağam şöyle kız babasıyla kız anası karşılıklı oynayalım.
Allah Allah.
Gel.
Ya çekilin. Ağabası benimle oynayacak. Gel abi.
Ayşe bırak kızım beni.
Ben dünürümle oynarım ki ne?
Gel dünür.
Gel kızına geçelim.
Orada oynayalım ha.
Çapkınlıktan uslanmaz, yaşı geçse elliye. Hey, hey, hey. Koş, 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 koş. Hadi ben oynayayım ya. Beni tut abi, beni tut. Ya Gülistan tut dedim ya. Ama ya arada duruyor. Konuşma tamam. Tek, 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 tek. Hadi elleri göreyim, elleri göreyim ya. Hadi Barra, aferin. Bravo, bravo. Tek, tek, hey, hey. Bravo abi. Vallahi her yer yenge ya maşallah. Yengeden bol yok ha. Ayşe Möhteber Asiye.
Hadi yol ver. Hadi yol ver.
Hadi yengelerim haydi. Maşallah ya. Yengeler bitmez. Hadi kalk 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 alın bunları. Hadi dinlen, hadi dinlen. Of, psikolojim sıfır ya. Görüyorsun değil mi abi? Küçük şirinimiz kuş olup konaktan uçup gidecek. Ya nasıl bir şeydir bu ya? Zaman nasıl akıp gider ha?
Sana ne oluyor lan? <laughs> Allah Allah! Daha dün bir bugün iki. Gören de Şirin'i bu büyüttü zannedecek ha.
Allah Allah Müsellim abi ne alaka ya? Amca demek baba yarısı demek yani. Bu kadar kısa zamanda da olsa ben felaket şekilde ısındım Şirin'e. Hayır onu onu bıraktım ben <laughs> nasıl ayrılacağım ben ya Şirin'den?
Abartma İskender, abartma. Şirin'in hiçbir yere gittiği yok. Kimsenin bir yere gittiği yok. Yeme oğlum. Oğlanlar gelmedi daha, bekle. Yapma.
Çaylar geldi.
Ver ver. Sağ olasın benim kızım. Al. Nerede bizim oğlanlar? Uyanamadılar mı hala?
Onlar kalktılar babacığım, birazdan gelirler. Siz isterseniz başlayın.
Yok, onlar gelmeden başlamam. De haydi söyle çabuk olsunlar.
Geldim benim babam, geldim. Geldik demek istiyor babacığım.
Yettim benim babam, yettim.
Gelin.
Ve ben de geldim enişte. Abu. Baba baba.
Hoş geldiniz benim evlatlarım. Günaydın Baran.
Duydunuz mu lan? Benim evlatlarım dedi. Bana evladım dedi.
Duydum, duydum. Hadi gözün aydın dayı. Aman enişte.
Günaydın. Pideleriniz de geldi.
Pidelerimiz mi? Ne pidesi o? Neli ki ha?
Ne istersen var ha. Patatesli var, peynirli var, kıymalı var.
Güddüklü yok mu güddüklü?
Yok.
De haydi afiyet olsun. Buyurun. Heh, buyurun.
Ya abi.
Heh.
Ya benim sabahca gözüme uyku girmedi bilin mi? Seninle bir şey konuşmam lazım.
Konuş bakalım de nedir derdin?
Ha, hazır kızları vermişken diyeyim aradan beni de çıkarsan. Gelip beni de istesinler böyle ha ne deyin?
Hey kızlara ne diyorsun? Önce bizim bir düğün telaşımız bitsin sonra.
Ne düğünü lan? Öyle bir düğün o kadar kolay mı oluyor? Sizin daha kınağınız var, nişanınız var. Sizin biraz zamana ihtiyacınız var ince bin.
Abo baba böyle hengamelere hiç gerek yok bence. Direktman düğünü yapak olmaz mı? Baba.
Olmaz. Olmaz. Önce benim evlenmem lazım. Ben yeğeni halasından önce evlenmiş dedirtmem. Kendimi millete malamat edemem ya kusura bakman.
Abisinin daha evlenmediği yerde küçük bacısının evlendiği nerede görülmüş ya? Sıra benimdir. Önce benim düğünüm yapılacak.
Allahu Ekber. Sana bir kız bulacağız da kızın seni kabullenmesi için yalvaracağız da sonra Türkmen hala evlenecek de sonra ben.
Sen...
Yok yok ben de varım sırada.
Dayı. Lan oğlum ufacık boyunla her şeye karışma demedim mi sana? Sus bakayım.
Lan oğlum ben hak ettim. Ben o kadar beklemişim.
Ben kaç yıldır bekleyeyim haberin var mı senin?
Asıl ben? Susun ya susun. Bir konuşturun adamı. Kendi kendinize gelin güvey olmayın. Kimsenin evlendiği evlendiği yok.
Nasıl yok baba ya? Daha dün yüzüklerimizi takmadın mı?
Allah Allah! Yüzüğü taktık diye hemen evleneceğiz mi sandın? Sen önce git dıpış dıpış cezanı çek. Şöyle bir aklan, tertemiz ol. Buraya gel, ondan sonra sen istediğin düğünü yapabilirsin.
Ne? Baba yapma ya. Evlenip öyle gireydim mahpusa.
Olmaz. Ben şimdi sana hadi evlen desem, sen evlenebilecek mi? Resmi nikah kıyabilecek mi? Kıyamayacaksın. Peki ben kızım Şirin'i sana imam nikahıyla vereceğim mi? Vermeyeceğim. E o halde gidip cezanı çekeceğim.
Ama baba...
Aması maması yok. Bak benim oğlum. Ya gidersin kendi ayaklarınla tıpış tıpış teslim olursun ya da ben seni ihbar ederim. Artık karar senin.
Su getirsene su. Soğuk su içer misin Baran?
Ya hala inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum.
İnanamıyorum ya. Allah'ıma Kur'an'ıma inanamıyorum.
Ne oldu aşkım? Sen de benim gibi aynı sözlendiğimize mi inanamıyorsun?
Yok gülüm yok. Babana inanamıyorum babana. Şimdi de tutturmuş ya teslim olursun ya seni ihbar ederim diyor. Allah'ıma bu adamın canıma kastı var ha.
Ne, ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Gidip teslim olacağım. Başka çarem mi var?
Ay ya çok ceza yersen?
Merak etme sen. Ben o mahpusun damından kaçarım. Gene de seni bensiz bırakmam.
Hı hı, kaçmak yok, kaçmak yok. Sana bizim iyi bir avukat bulmamız lazım.
Ben buldum o avukatı. Birazdan gidip görüşeceğim.
Gözünü seveyim ne olur avukatla görüşmeden teslim olmak yok. Hele ki kaçmak hiç yok. Anlaştık?
Tamam tamam. Benim dünyamın çiçeği.
Hadi aşkım hadi sen git avukatla görüş. Biz de nasıl bir yol izleyeceğiz onu bakalım. Tamam?
Tamam. Hadi ben kaçtım.
Kaçtın mı?
<laughs> Yok yok yok. Lafın gelişi öyle diyorum. Ben gidiyorum. Bir tane öpücük ver bana.
Haber ver.
Tamam.
Kaçmak yok.
Baran!
He amca ne oldu?
He amca ne oldu mu? Oğlum asıl o soruyu benim sormam lazım sana yani. Bizim para ne oldu Baran?
Ne parası ya?
Oğlum neyin ne parası yani? Murad'ın erme parası ya. Oğlum abim sana şırını verdi. E bizim de bir emeğimiz var. Müsaade et de karşılığını alak artık Baran.
Doğru diyorsun. Büyük emek var. Tabii koca adamı konağın kapısının dışına atmak zor iş, emek yani.
Baran onu yapmak zorundaydım ben yani. Abimle inatlaşsaydım daha beter olacaktı sonu. Ama bir sor bakalım amcana. Sonrasında ne yaptı bu amcam bir sor.
Ne yaptın?
Ne yaptın? <laughs> Her şeyi de bana sor ya. Ne yapacağım oğlum sizi baş göz ettim lan.
Allah Allah! Sen mi bizi baş göz ettin? Ben Eremek'e kendi bileğimin hakkıyla bütün yarışları kazanmışım.
Oğlum bak tamam güzel yarışmalarda falan ben zaten orada amgoluk yaptım. Hep desteğindim senin onu biliyorum. Ama bir sor bakalım o yarışmalara sen nasıl katıldın bir sor.
O yarışmalara ben nasıl katıldım?
Her şeyde bana sor Baran. Allah Allah. Nasıl katılacaksın oğlum? Abimi ikna ettim konuştum lan. Adam Nuh dedi peygamber demedi. Gece gündüz demeden konuştum ikna ettim adamı.
De vallahi.
Oğlum inanmıyorsan git Gülistan'a sor lan. Dilimde tüy bitti.
Yani şunu demeyeyim dedim de ben senin için abime res çektim lan. Yıllar sonra buldum abime res çektim aslanım. Eğer dedim Baran'a bir şans vermezsen dedim, biricik kardeşini bir daha göremezsin dedim lan. Restleştik adamla. O koca adam böyle ağzı eli her yere tırıl tırıl titredi adam karşımda yani.
Tamam amcacığım bilmiyordum kurban ya. Tamam Allah razı olsun sağ ol.
Hayır bilmiyor. En azından benim nasıl bir delikanlı olduğumu bil yani oğlum. Biz sözümüzün eriyiz yani. O sembolik olarak istedim o yirmi bin lirayı da şu anda yani ver de o aradan çıksın.
Ha köpeğin olur la yirmi bin ne ya hallederim ama bir avukatla görüşüp geleceğim sonra halletsem olur.
Olur tabii canım.
Tamam. Haydi selametle.
Hadi hadi şey yapma aslansın. Nereye oraya?
Kapıya.
Sen artık kapıyı kullanabiliyorsun değil mi?
Ha hamdolsun.
Güzel oldu ya sana. Çok büyük amatörlük yaptık. yirmi çok az dedik ya.